Hazreti Lut aleyhisselam İbrahim aleyhisselamın kardeşi Harun'un oğludur. Hertz, İbrahim'e iman etmiş ve onunla hicret etmiş kişilerdendir. Hazreti Lut ibadet ehli, cömert, sabırlı, müttaki, misafirperver bir zat idi. Kur'an-ı Kerim'de adı yirmi yedi defa geçer. Kur'an-ı Kerim'de ona hüküm ve ilim verildiği, salihlerden olduğu ve ilahi rahmete kabul edildiği bildirilmektedir. Sodom ve Gomora şehirlerinde yaşayan Lut kavmine peygamber olarak gönderildi. Sodomlular azgın ve ahlaksız bir kavimdir. Putlara tapar, livata gibi cinsi sapıklıklarda bulunuyorlardı. Homoseksüellik ve eşcinsellik gibi geçmiş milletlerde görülmeyen her türlü ahlaksızlığı işleyen bir topluluktu. Hazreti Lut çok ağır şartlar altında bir nakle göre kırk sene mücadele verdi. Fakat kavminin yaptığı zulüm ve ahlaksızlıkları sona erdiremedi. Sodomlular ahlaksızlıkları işledikleri gibi ahlaksız olmayanları da aralarında barındırmak istemiyor, temizler aramızdan çıksın diyorlardı. Kardeşleri Lut onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş emin bir peygamberim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşı ben sizden hiçbir ücrette talep etmiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Rabbinizin sizler için yarattığı eşlerinizi bırakıp da insanlar içinde erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Doğrusu siz sınırı aşmış sapık bir kavimsiniz. Sodom halkı Lut aleyhisselamı hemen yalanladı. Davetine uymadı. Bunun üzerine Lut aleyhisselam onlara yaptıkları ahlaksızlığın vehametini duyurdu. Onlara dünyada sizden önce hiç kimsenin yapmadığı bir hayasızlığı mı yapıyorsunuz dedi. Yaptıkları kötü fiillerin kendilerini felakete götüreceğini bildirdi. Onlar da Lut aleyhisselamı ülkesinden kovmaya kalkıştılar. Kavminin cevabı onları memleketinizden çıkarın çünkü onlar fazla temizlenen insanlarmış demelerinden başka bir şey olmadı. Temiz kalmak, namuslu ve iffetli yaşamak böyle azgın ve ahlaksız bir kavme göre suçtu. Kendilerinin manevi gıdaları pislik olduğu için temiz insanlardan rahatsızlık duyuyorlar. Ve ey Lut, bu davadan vazgeçmezsen iyi bil ki sürgün edilmişlerden olacaksın diyerek tehdit ediyorlardı. Hazreti Lut onlara Allah'ın azabını hatırlattı. And olsun ki Lut onları bizim şiddetli azabımızla uyardı. Fakat onlar bu tehditleri şüpheyle karşıladılar.
Başlarına gelecek felaketin dehşetini kavrayamadıkları için ilahi tehdidi önemsemediler. Sefil bir şekilde ve büyük bir cüretle Lut aleyhisselama şayet doğru söyleyenlerden isen bize Allah'ın azabını getir diye cevap verdiler. Sapıklıklarından vazgeçmeye yanaşmadılar. Sodomlular iffetsizliklerini aleni işlerlerdi. İffetli kimseleri de ayıplarlardı. O kadar alçalmışlardı ki yellenmelerini bile aleni bir eğlence vasıtası yaparlardı. Öyle ki kendilerine iyiliği tebliğ eden Hazreti Lut aleyhisselama, "Ey Lut, bu sözlerden vazgeçmezsen mutlaka kovulacaksın" derlerdi. Sodom halkı ilahi azaba kulak asmayıp üstelik bir de onu istemekle şiddetli bir azaba layık olmuşlardı. Lut aleyhisselam bu perişan vaziyet karşısında Rabbine sığındı ve ondan yardım istedi. Allah Teala'ya yalvararak, "Rabbim beni ve ailemi onların yapageldiklerinden kurtar. Şu fesatçılar güruhuna karşı bana yardım eyle Rabbim" dedi. Yıllarca kavminin saadet ve hidayeti için çalışmış fakat kendisine iki kızıyla birlikte çok az kimse iman etmişti. Hanımı dahi azgın kavmin tarafını tutmuştu. Dolayısıyla bu dua Lut aleyhisselam için son çareydi. Allah Celle Celaluhu Lut kavmini helak etmek için melekleri gönderdi. Genç erkekler suretinde gelen bu melekler bile azgın kavmin eşcinsellikten doğan kötü arzularını uyandırmıştı. Nitekim onlara sarkıntılığa yeltendiler. Bu hadise Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde anlatılır. Elçilerimiz Lut'a gelince onlara sapık kavminin musallat olmasından endişeye düştü. Onlar adına içi daraldı ve bu çetin bir gündür dedi. Meleklerin genç delikanlılar şeklinde geldiğini gören Lut aleyhisselam onları insan sanmış ve kavminin onlara tecavüz etmesinden korkmuştu. Çünkü Araf suresinin seksen ve seksen birinci ayetlerinde bildirildiğine göre Lut'un inkarcı kavminde cinsi sapıklık çok yaygın idi. Lut'un kavmi koşarak onun yanına geldiler. Daha önce de o kötü işleri yapmaktaydılar. Hazreti Lut, "Ey kavmim! İşte şunlar kızlarımdır. Onlarla evlenin, sizin için onlar daha temizdir. Allah'tan korkun ve misafirlerimin önünde beni rezil etmeyin. İçinizde aklı başında bir adam yok mu?" dedi. Bunun üzerine Sodomlular, "Senin kızlarında bizim bir hakkımız olmadığını biliyorsun ve sen bizim ne istediğimizi de elbette bilirsin.
Hazreti Lut, keşke benim size karşı koyacak bir gücüm olsaydı veya güçlü bir kaleye sığınabilseydim dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Lut'a rahmet etsin. O çok sağlam bir yere, Rabbine sığınıyordu. Allah Lut'un bu duası bereketiyle ondan sonra gelen bütün peygamberlere kendisine destek verecek hısım ve akrabalar ihsan etmiştir diye buyurdular. Hazreti Lut'un evine insan kılığında gelen melekler dediler ki, Ey Lut, biz Rabbinin elçileriyiz. Onlar sana asla dokunamazlar. Sen gecenin bir kısmında ailenle yola çıkıp yürü, hanımından başka sizden hiçbiri geride kalmasın. Çünkü onlara gelecek olan azap şüphesiz ona da isabet edecektir. Onlara vaad olunan helak zamanı sabah vaktidir. Sabah vakti de yakın değil mi? Sapık güruh son bir kez Lut aleyhisselamın kapısına yüklendilerse de bir anda hepsinin gözleri kör ediliverdi. Ayeti kerimede bu hakikat şöyle haber verilmektedir. Celalime yemin olsun ki Lut'tan misafirlerinden talepte bulundular. Bunun üzerine biz de onların gözlerini silme kör ettik. Haydi azabımı ve ikazlarımı tadın dedik. Kadı Beydavi ve Fahreddin'i Razi'nin beyanlarına göre meleklerden birisi Cebrail aleyhisselamdı. Topluluk kapıyı kırıp içeri girdiklerinde bir hareketle hepsinin gözünü kör etti. Panik içerisinde kapıyı dahi bulup kaçamadılar. Hatta Lut aleyhisselam onları kollarından tutarak dışarı çıkarmıştı. Emrimiz gelince oranın altını üstüne getirdik ve üzerlerine pişirilip istif edilmiş taşlar yağdırdık. O taşlar Rabbin katında işaretlenerek yağdırılmıştır. Onlar zalimlerden uzak değildir. Lut kavmi homoseksüellik gibi iğrenç bir günahı işledikleri için Allah Teala onlara önce korkunç bir ses duyurmuş, sonra memleketlerinin altını üstüne getirmiş, daha sonra da üzerlerine taş yağdırmıştır ki, bir milletin yok olup tarih sahnesinden silinmesi için bundan daha şiddetli felaket olamaz. Cenabı Hak onları daha sonra gelecek insanlar için bir ibret kıldığını şöyle haber verir. İşte bunda ibret alanlar için işaretler vardır. Onlar hala gözler önünde duran bir yol üzerindedirler. Hakikaten bunda iman edenler için bir ibret vardır. Ankebut suresinin otuz beşinci ayeti kerimesinde de, de bu ahlaksız kavmin helakiyle ilgili olarak arkadan gelen ümmetlere ibret olması için bir takım alametler bırakıldığı bildirilir. Ant olsun ki biz aklını kullanacak bir kavim için orada apaçık bir ibret nişanesi bırakmışızdır.
Bu nişane helak edilen kavmin başına gelenlerle ilgili hikayeler, harap olan yurtlarının kalıntıları, gökten yağdırılan taşlar ve kapkara akan nehirler şeklinde tefsir edilmiştir. Lut aleyhisselam, peygamber olarak vazifelendirildiği zaman kendisine iman eden Fevat isminde bir hanımı vardı. Bu hanım yirmi sene sonra vefat etti. Onun vefatından sonra Lut aleyhisselam Vahile isminde Sodomlu bir kadın ile evlendi. Fakat Vahile münafık bir kadındı. Kavmin imansızlık ve ahlaksızlıklarına karşı sessiz kalıyordu. Hatta kavmini Lut aleyhisselama karşı gizliden gizliye destekliyordu. Bir akşam vakti kavmini helak etmekle vazifeli melekler güzel yüzlü insanlar suretinde evlerine gelince Vahile bunu hemen gidip kavmine haber verdi. Lut aleyhisselama ihanet etti. Böylece o da kavmiyle beraber helak oldu. Lut aleyhisselamın iki mümine kızı vardı. Lut kavminin helak edilmesi esnasında babaları ve iman edenler ile birlikte Sodom'dan çıkıp azabı ilahiden kurtulmuşlardı. Daha sonra bunlar babaları ile birlikte Hazreti İbrahim aleyhisselamın yanına gittiler. Hazreti İbrahim aleyhisselam da bu iki kızı kendi kavminden iki müminle evlendirdi. Yüce Allah Lut'un neslini bereketlendirdi. Medyen halkı onlardan hasıl oldu. Allah Teala Lut kavminin helakından ibret alınmasını emretmekte ve helak olan kavimlerin kalıntılarının insanlık tarihine bir ibret olarak bırakıldığını bildirmektedir. Yüce Allah'ın helal dairesi geniştir. Allah'ın emrettiği yasaklardan kaçınmak şüphesiz yine insanın faydasınadır. Günümüze baktığımızda Lut kavminin helakına sebep olan olayların çoğunun, hatta fazlasının günümüzde de işlendiğini açıkça görmekteyiz. Ama Allah'ın Peygamber Efendimiz'e ümmeti için bahşetmiş olduğu bir hikmet vardır. Peygamber Efendimiz benim ümmetim toptan helak olmayacaktır diye buyurmuşlardır. Şu an günümüzde şahit olduğumuz ahlaksızlıkların, fıtrata aykırı davranışların hesabı elbet ahirette sorulacaktır. Yüce Allah bizleri doğru yol üzere eylesin, sıratı müstakimden ayırmasın. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmanızı, videoyu beğenip yorum yapmanızı rica ederim. Çünkü abone sayısı, beğeni ve yorumlar bu tebliğlerin ulaşmasına vesile oluyor ve bu hayırlarda sizin de katkınız olmuş oluyor. Allah'a emanet olun.